Fırat,
Buyur büyük ana.
nereye gidiyorsun?
Ee, az işim vardı dışarıda.
O hengamede üstüne gitmedim. Şadoğullarından hangisi vurdu Miran'ı? Kim? Hazar soysuzu mu? Nasuh mu? Yoksa o Azat denen velet mi? Fırat, bak seni kucağımda büyüttüm. Torunlarımdan ayırmadım. Malımı mülkümü senin üstüne yaptım. Ben senin büyük ananım, unutma. Kim vurdu Miran'ı? De bana oğlum. Kim vurdu?
Reyhan.
Reyyan mı? O Şadoğlu kızı benim torunuma kurşun sıktı ha? Miran da onu kucağında benim konağıma getirdi ha?
Büyük ana. Onu iyileştiren de o ama. Kıza bir şey yapmayacaksın değil mi büyük ana?
Ben aceleyle iş etmem oğlum. Her şeyin sırası var. Onun da sırası gelecek. Bir aslan beye kurşun sıkmak neymiş görecek hasba. Hesap defterine onu da yazdım. Sen git işine şimdi. Bunu bildiğimi kimse bilmeyecek. Fırat, benim ne dediğimi anladın değil mi?